Tuttur'un sunduğu Canlıcı başlıyor.
Tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.
Tuttur'un sunduğu Canlıcı'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir programla daha karşınızdayız. Bugün yine şampiyonadan maçları konuşacağız. Kiminle? Tabii ki Mert Doğan'la.
Evet, tüm Canlıcı ailesine selam Gökhan'cığım. Herkese selamlar. Hemen hatırlatmalarla başlayalım. Yani Canlıcı kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açmayı, bol bol beğeni, mesaj ve hype puan atmayı lütfen unutmayın. Bir yorumlara baktım. Ya bir kere tutturun falan yazmışlar da dün ben 4'te 4 yaptım ya. Kuponum da geldi. Ya millet neresiyle izliyor bu yayınları ben anlamıyorum.
Oo, çok yapıyorlar onları ya.
Ya genelde ağırlıklı zaten 4 yani 4'er maçlara aldık hep. Çoğunda 4'te 3. Yani çok nadir. Yani hiç bilemediğimiz bir gün olmadı mesela. Yani millet nasıl izliyor?
Kuponlarımız geldi.
Neresiyle izliyor? Ben çözemedim Gökhan. Hemen cevabı yapıştırırım böyle ama. Yani ortada başarı varsa cevap gelir. Öyle atıp tutmayacaksınız yani yorumlarda. Bir kere de tutturun falan filan diye. Yani tekrardan videoları açın bakın. Ve ona göre lütfen yorumlar yapalım. Rica ediyoruz. Yani bizi sevenlerden desteklerini her zaman bekliyoruz.
Vallahi tutturmasak bu kadar abonemiz falan olmaz Mert Doğan.
Gökhan.
Bu kadar da gitmeyiz yani. Millet de biliyor.
Ya kimsenin yayın çekmediği şu dönemlerde her gün yayın yapıyoruz Gökhan.
Tutturuyoruz aynen.
Ben hak ettiğimiz, hatta değeri görmediğimizi düşünüyorum.
Millet Bodrum'da Çeşme'de tatil yaparken biz burada yayın yapıyoruz.
Ya tam
Daha ne diyelim abi.
ya bu arada şunu da kabul ediyorum. Yani evet biraz bizim de hani videolarımızın izlenmeleri düştü. Çünkü baktığın zaman ya turnuva zaten saha, iklim problemleri bir yandan, ya Amerikalıların futbola merakının olmaması bir yandan, yani bomboş tribünlere maçlar oynanıyor.
Saat de yok.
Yani turnuvanın evet reytingi düşük, beklenenin çok altında kaldı. Yani tamam takımlar az kadroyla çıkıyor, asılıyorlar bazı takımlar falan filan da ya çoğu Avrupa takımı çok sallamıyor bu turnuvayı ve baktığın zaman da ciddi problemler var turnuvayla alakalı. İzleyici sayısı çok düşük Gökhan. Ciddi
Vallahi burada Dünya Kupası nasıl olacak onu bilmiyorum Mert Doğan ya.
bir aynen reyting problemi var ve Amerika kıtası bana göre çok böyle yani futbol turnuvası için çok da uygun gelmedi bana. Bu biliyorsun bir prova zaten. Bir sonraki işte Dünya Kupası'nın provası.
Aynen.
Bu provadan Amerika çok da şey çıkmıyor. Ama gerçi o yani Dünya Kupası'na gelecektir tabii millet. Yani insanlar, ülkenin insanlar izlemeye gelecektir. Tribünler dolacaktır da. Yani iklim anlamında ciddi problemli bir kıta Amerika.
Ya maçlar 1'de yerine 5'te başlıyor. Maçın ikinci yarısına ya devre arasına giriyorsun 2,5 saat sonra başlıyor ikinci devre.
Evet abi şu saat farklılıkları falan yani ya şimdi kimse kusura bakmasın da dünyada futbol dedi mi Avrupa kıtası. Yani şimdi Dünya Kupası'nda da yani Avrupa takımları İspanyalar yani işte falan damga vuracak turnuvaya.
Aynen.
İspanya, Almanya, İngiltere. Yani şimdi gecenin gene körlerinde maçlar olacak. Nasıl izleyeceğiz? Nasıl edeceğiz? Hatırlıyorsan bizim bu dünya üçüncüsü olduğumuz turnuvada neredeydi? Bir garip bir yerdeydi gene.
Sabahın körlerinde maçlar falan.
Japonya Güney Kore işte.
İşte Güney Kore zamanı aynen öyle. Yani bilemiyorum. Yani Avrupa'nın domine ettiği bir sporda bana göre Avrupa'nın hep ön planda olması lazım. Valla Dünya Kupası'na da inşallah katılırız. Yani o zaman da yani maçlarımız inşallah sabahın körlerinde, birlerinde, dörtlerinde olmaz yani.
Öyle olur. Öyle olacak. Öyle olacak Mert Doğan.
Öyle olacak maalesef tabii aynen.
Bugün 3 maç aldık arkadaşlar. Onu söyleyeyim şimdiden. O 3 maç hangisi? Hemen bakalım. <clears throat> Juventus Manchester City, Al Hilal Pachuca, Salzburg Real Madrid aldık. İstersen büyük maçla başlayalım. Bugün öyle yapalım artık. Büyük maç konuşmak istiyorum.
Evet.
Bıktım diğer takımlardan.
Evet.
Juventus Manchester City. Biliyorsun ikisi de 6 puan topladı ve çıkmayı garantilediler. Hatta averajları falan da aynı sanıyorsam. Artı 8 artı 8.
Yani şimdi şöyle Gökhan, bu grup zaten belli oldu. Zaten bu grupla şimdi biraz sonra konuşacağımız maçlar yani G grubu ile H grubu, Real Madrid grubu birbirine çapraz eşleşecek biliyorsun. 1-2, 2-1.
Evet.
O yüzden önemli aslında. Şimdi bu gruba baktığımızda yani Juventus bir kere Avrupa takımları içinde ben daha önce de söyledim biliyorsun burada. Çok istekli diye Juventus ve bunu gösteriyor her anlamda. İkisi de çıktı gruptan. İkisi de kolay rakiplerine çok gol attılar. Yani Juventus 2 maçta 9 gol attı. City 2 maçta 8 gol attı. Daha City gol bile yemedi.
Evet.
Yani Al Ain ve Wydad'dan gol yemedi. Juventus da ilk 9 tane gol attı. Yani Kenan Yıldız, yıldız gibi parlıyor turnuvada. Yani bak inanılmaz bir gelişim içerisinde Kenan Yıldız fizik.
Muazzam.
Daha önce de söyledim programlarda. İnanılmaz bir fizik. Benim çok beğendiğim futbolcu değildi ama bakın genç futbolcular gerçekten bir anda kat edebiliyor. Ya bazısı düşüyor, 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 yok oluyor. İşte atıyorum Semih Kılıçsoy gibi. Kimisi işte Kenan Yıldız gibi fiziğini de üstüne katıp ve oyunu da geliştiriyor. Mesela Kenan Yıldız gerçekten soyadı gibi yıldız gibi parlıyor şu an. Turnuvada da parlıyor. 3 gol attı. Bak Gökhan, Juventus'un üçlü forvet attı. Kenan Yıldız 3 gol, Kolo Muani 2 gol ve Conceição 2 gol. Yani
Bayağı verimliler.
çok iyi oynuyorlar. 7 gol attılar. 9 golün 7'sini bunlar attı. City'de enteresandır. Daha gol bile yemedi ama bence gol yeme zamanı geldi işte artık bu maçta.
Yani ölçü maçlardaki alayının oynayacak.
Şimdi bu maçta rotasyon olabilir Gökhan. Yani bu maçta rotasyon olabilir. Çünkü ikisi de garantiledi. Artık üst turları düşünecekler. Tek maç usulü oynanacak ya maçlar. Şimdi burada yalnız tabii 1-2 olmak önemli. Şimdi Juventus bu grupta bakıyorum avantajlı olması lazım averajla. Evet 9 gol attığı için Juventus avantajlı.
Evet.
Yani bu grubun birincisi Muhtemel Al Hilal'le oynayacak. Şimdi birazdan anlatacağız zaten. Yani Real Madrid 1 olur muhtemelen.
Bu maçın
Al Hilal 2. Yani Al Hilal 1, Real Madrid 2 de olabilir. Ona bakacağız, konuşacağız şimdi birazdan. Yani birinci olmak da aslında birinci ve ikinci olmak belki çok da önemli olmayabilir bu maçla alakalı. Bak onu da söyleyeyim.
beraberlik Juventus'a yarıyor ama. Liderlik koltuğu.
Tabii beraberlikte Juventus birinci çıkar. Ama birinci çıkmak işte yani şimdi şöyle söyleyeyim sana. Eğer diğer tarafta Al Hilal 3 atarsa ve Real Madrid maçı berabere biterse Salzburg'la Al Hilal birinci olur, Real Madrid ikinci olur. Ve bu grupta 1-2 birleşecek ya. Yani biraz karışık durumlar. Yani kimin kimle oynayacağı belli değil ama şimdi herkes muhtemelen ama şöyle düşünelim aslında. Bence City Real Madrid'den Real Madrid çok şey değil bu turnuvada. Bakma sen şimdi birazdan konuşacağız. Çok iyi değil. Yani çok da kaçılacak bir takım değil aslında.
Evet. Valla Kenan'dan gireyim biraz.
Evet.
Juventus yönetimi satılamaz raporu verdi. Çok tek tip olduğunu söylüyorlar.
Yok, satmazlar canım.
Hayır, öyle bir rapor çıktı onun da, satılamaz raporu diye bir şey. Kenan Yıldız yani böyle 100 milyon eurolara falan gidiyor. Ben onu söyleyeyim baştan.
Evet.
Gerçekten çok iyi. Bence ülkemiz adına en yüksek paraları görecek oyuncu olacak. Öyle yani bu gidişi onu gösteriyor. Yani her gelen teknik adam da bol bol şans veriyor son iki sezondur. Bu sezonda Tudor verecekmiş gibi duruyor baya baya. Çünkü hem Conceição hem de Kenan oranın bankoları gibi duruyor. Onlar değişmeyecek. İşte bir santrafor durumu var.
Evet.
Kimi alacaklar? Veya alırlar mı? Devam ederler mi? İşte Kolo Muani ile, Vlahovic'le vesaire.
Kolo Muani var. Ne gerek var ya? Kolo Muani gayet iyi. Vlahovic var.
Kolo Muani kalacak mı? O da belli değil. Onu da söyleyeyim.
Kesin kalmalı bence.
Onu kira. Ben de beğeniyorum Kolo Muani'yi. Fiziki açıdan da iyi ama Juventus'un oradaki sıkıntısını giderebilecek mi? Juventus'un bayağıdır orada sıkıntısı var Mert Doğan. Biz de konuşuyoruz sen de 2 sezondur. Santrafor bölgesinde bayağı sıkıntısı var.
Gökhan orada gidecek biri varsa net bir şekilde o Vlahovic'tir.
Vlahovic gidecekse onu hiç tutmuyor zaten. Kimse tutmuyor.
Evet.
Oynatmayacaklar onu. Öyle duruyor yani. Yedek santrafor gibi. Valla ben bu City'yi biraz karışık buldum. Geçen maçlarını izledim Mert Doğan. Yani iyi mi kötü mü çok anlayamadım. Et mi balık mı tavuk mu? Çünkü oynadığı rakipler hani bana
Evet. Al Ain'le Vidat. Ya Juventus da öyle.
böyle bir ölçü değil. Onu söyleyeyim. Ama bu maç izlenir ve gerçekten de güzel. İki takım için de kendilerini deneyebilecek. Özellikle Manchester City yeni oyunculardan daha çok kuruluyor Mert Doğan. Ona bakacağız ne olacak ne bitecek diye. O Wydad ve Al Ain maçları çok ölçü değildi ama ben bu Juventus'un da gol atacağını düşünüyorum Manchester City'ye. Onu da söyleyeyim.
Şimdi tabii City gol yemedi ama bence yiyecek.
Juventus gol atmaya devam eder.
Yeme zamanı geldi.
Aynen öyle.
Yani şimdi şöyle Gökhan. Yani City Yeni sezonda neler yapar ben çok emin değilim. Bence Liverpool inanılmaz bir kadro kuruyor Premier Lig'de. Yani Frimpong, Wirtz geldi. Yani resmen Liverpool zaten hızlı bir takımdı. Daha da hızlandı baktığın zaman. City'nin ben bilmiyorum ya, yani çok böyle bir şey yapabileceğini falan Premier Lig'de bu sene düşünmüyorum. Yani bana kalırsa bu maçta da mesela Juventus favori bana göre. Oranlar öyle demiyor ama bana göre favori Juventus. Ve bir şey daha söyleyeyim. Bu maçta ben muhtemelen rotasyon olacaktır bak. Yani mesela Kenan Yıldız falan dinlendirmesi lazım.
Her iki takımda da olur mu diyorsun?
Evet, her iki takımda da garantiler çıkmayı. Yani üst tur birer maç oynanacak. Bence rotasyon alarmı olan bir maç bu. Kadrolara bakmak lazım. Maçtan önce mutlaka. Ama ben şunu biliyorum. Bu turnuvada Juventus bu kupayı istiyor gerçekten takım olarak. Hem hocası hem takım gerçekten çok istekli. Bana göre City'den de istekli. City daha iki maçta gol yemedi ama rakipler çok kolaydı. Wydad ve Al Ain. Bana göre City'nin gol yeme zamanı geldi.
Yani her iki takımın da yani en büyük artısı yani onlar için ikisinin de iki tane güçsüz takımla oynaması. İşin açıkçası bu.
Evet.
Yani son maçları birbiriyle olması bence büyük avantaj.
Evet.
Son maçların birbiriyle olması. Yani bu denli iki takım da rahat bir maç oynar ya. Ben bu maçta çok gol bekliyorum aslında Mert Doğan, biliyor musun?
Evet.
Yani böyle üste evrilecekmiş gibi duruyor. Tercihimizi yapabiliriz istersen.
Yani ben yapalım, yani aynen yapalım tercihimizi. Bana göre ben yüksek oranlı gelmesini bekliyorum bunun. Gayet de güzel oranı var. Yani Juventus bir kere şu an bu turnuvada bana göre City'den daha favori. Benim tuttur oranım 1.35'ten ev 0.5 üstü olacak. Yani Juventus'un bir golü 1.35 oranı var. Ben alırım bu oranı.
Ben karşılıklı gol var diyeceğim arkadaşlar. 1.59. Hatta bir ara karşılıklı gol var ve 2.5 üst de yazabilirdim. Ama KG'de karar kıldım. 1.59 oranı var. Bence bu bol gollü güzel bir müsabaka izleyeceğiz. Bir diğer maçımıza geçelim. Mert Doğan. O maçımız ne?
Geçelim.
Hemen bakayım. Al Hilal Pachuca.
Evet, şimdi geldik.
Şimdi sana bir soru soracağım.
Sor.
Al Hilal yendi, puanlı 5 yaptı. Real Madrid Salzburg berabere kaldı. Onların ikisi de 5 yaptı. Yani 5-5-5 durumunda kim çıkıyor?
Real Madrid Al Hilal çıkar.
Salzburg'a bay bay mı?
Bay bay, aynen. Salzburg'un mutlak yenmesi lazım. Ama tabii şu senaryoda Al Hilal'in yenildiği senaryoda Salzburg da çıkar tabii haliyle. Şöyle tekrar bakalım. Ben çok ihtimal vermiyorum. Aynen öyle. Yani Al Hilal eğer yenilirse Pachuca'ya zaten Real Madrid, Salzburg el ele kol kola çıkıyorlar.
Aynen.
Onda bir sıkıntı yok. Ama ben çok öyle olacağını düşünmüyorum. Şimdi bir kere Asya'nın en iyisi net bir şekilde bana göre Al Hilal takımı. Yani Asya kıtasının en iyi takımı bence Al Hilal.
Tabii canım.
Bir kere inanılmaz bir kadro kalitesi var. Şöyle bak. Yani çıkacak ihtimal 11'e bakalım.
Bono.
Yani kalede Bono var abi. Yani bildiğin yıllarca elit liglerde oynamış bir kaleci. Sağ bek Cancelo, sol bek Lodi, ortada Tambakti ile Koulibaly. Önlerinde Neves oynuyor. Forvet arkası Aldavsari ve Milinkovic Savic, bir Aldavsari daha var. İki tane Aldavsari var. Ve Marcos Leonardo ile Malcolm oynuyor. Ya gerçekten ya bu iyi bir 11 yani bu. Yani Mitrovic falan da sakat, öyle düşün yani. Mitrovic falan da oynamıyor yani.
Bir de o olsa
Bu takımda Mitrovic de var. Bana göre Asya'nın en iyi, Asya kıtasının en iyi takımı net bir şekilde Al Hilal bana göre. Daha mağlubiyeti de yok. Gerçi iki beraberlik kaldı ama yani kazanma zamanı geldi Al Hilal'in. Bana göre günün bankolarından bu ve üst sırada çıkacaktır Al Hilal. Tam aslında bir şey takımına dönüştü. Simone Inzaghi geldi. Al Hilal az atıp az yiyen bir hemen hoca bak. Hemen hocanın hani su girdiği kabın şeklini alır ya. Bak hemen Al Hilal Simone Inzaghi geldi. Hemen onun takımına dönüştü. Bak az gol yiyor. Bak iki maç berabere bitti. 0-0, 1-1 bitti maçları. Yenilmedi Real Madrid'e falan da. Yani diğer tarafta Pachuca iki maçı da 1-2.5 üst, 1-3.5 üst bitti.
<coughs> gol attı. Gol attı iki maçta da.
Yani Real Madrid'e gol attı. Bu arada yani çok da goller pozisyonlarına giriyor. Mesela Real Madrid maçı tam 3-1 bitti ama yani Real Madrid 7. dakikada işte kırmızı kart gördü. Ona rağmen Pachuca çok gol pozisyonuna girdi ama atamadı bir türlü. Ya Pachuca da gol pozisyonuna giren bir takım ama ben Al Hilal'in kontrollü bir oyunla net bir şekilde Pachuca yenip üst tura bir şekilde kendini atacağını düşünüyorum.
Atacak. Vallahi ben Pachuca kontra ataklarla özellikle çok iyi. Onların maçlarını izledim. Mert Doğan. Ya Salomon Rondon önderliğinde bayağı iyi işler yapıyorlar.
Evet.
İşte o Kennedy, Dominguez falan. Bence iyi futbolcular ya. Ortadaki oyuncular da iyi ama işte o defansif anlamda biraz sıkıntılar var. Çok gol yiyorlar. Onu söyleyeyim. Al Hilal'i konuşmaya gerek yok. Al Hilal zaten artık ben Avrupa'dan bir takım olarak görüyorum. Yani şöyle görüyorum. Herkes biliyor artık Al Hilal'de kim oynuyor, kimler oynayacak. Şu an bir takım yap desen hemen Al Hilal takımını sayarsın. Koulibaly'den tut da işte Cancelo'dan Neves'e, Milinkovic, Savic'e, Mitrovic'e. İşte senin dediğin Al-Dawsari bile çok çok iyi oyuncu. Ben bu maçta galibiyet bekliyorum ama ben Pachuca'dan da gol bekliyorum işin açıkçası.
Çok iyi oyuncu.
Yani gol atarak bitirirler bence.
Ya şimdi bu arada şöyle tabii. Al Hilal bu gruptan yani Real Madrid Salzburg maçının beraber bittiğini düşünürsek bu gruptan lider çıkmak ve diğer grubun ikincisiyle oynamak istiyorsa en az 3 atması lazım Pachuca'ya, onu söyleyeyim.
Yani atıyorum 3 atamazsa Real Madrid 1 olur beraberlik halinde Salzburg'la.
Hmm, evet.
Ama 3 atarsa Al Hilal ve diğer maç beraber biterse bu sefer Al Hilal bu gruptan lider çıkar. İkinci Real Madrid olur. Ya da Salzburg neyse işte yani yenerse Salzburg gerçi olaylar komple değişiyor da Salzburg yenerse falan.
Ama şöyle bir şey var Mert'to. Evet, orada bir sıkıntı oluyor. Şöyle. Şimdi Al Hilal bir farkla yendi.
Evet.
Yani bir farkla. Artı bir averaj oldu. Salzburg'da Real Madrid berabere kalınca Salzburg artı bir averajda kalıyor ve Real Madrid çıkıyor ama orada Salzburg Al Hilal arasında sıkıntı var.
Ama Real Madrid çıkmış oluyor ya işte.
Çünkü attığı gol, bir dakika. 2-1 yenerse, bir farklı yense bile 2-1 yenerse o zaman Al Hilal çıkmış oluyor. Eğer 1-0 yenerse çıkamayabiliyor.
Tabii tabii aynen.
O zaman nasıl oluyor? Bütün her şey eşitleniyor. Onu bilmiyorum. Neye bakıyorlar? Karta mı bakıyorlar ondan sonra? Başka bir şey mi? Onu bilmiyorum.
Ya o öyle bir senaryo olmaz. Rahat ol. Al Hilal yenecektir zaten. Diğer tarafta da bana göre zaten çok Salzburg'un yani ben çok sürpriz yapacağını düşünmüyorum. Ya o durumlara geleceğini ben bu grubun hiç zannetmiyorum. Muhtemelen Al Hilal'le Real Madrid bu gruptan çıkacaktır diye düşünüyorum. Bana göre günün bankolarından bu maç.
Ne diyorsun?
Yani bak galibiyeti banko ama ben kupon maçı yaptım bunu. Birazdan zaten kupon şeyinde de söyleyeceğim. Söyleyeyim mi ben de o tercihimi?
Tabii.
Şimdi bak dediğim gibi Simone Inzaghi geldikten sonra Al Hilal böyle bir tık kontrollü İtalyan hocanın önderliğinde bir kompakt takım olma havasına hemen büründü. İlk galibiyetini bana göre alır ama çok gollü almaz. Benim tuttur oranım 1.84'ten 1 ve 4.5 altı olacak.
Güzel, mantıklı. Ama ben Pachuca'nın da gol atacağını düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol var diyeceğim buna da. 1.44 oranı var. Üçüncü maçında da Pachuca gol atar diyeyim.
Evet.
Zaten bir konuştuk zaten. Salzburg Real Madrid maçına geçelim.
Evet yani olasılıkları aslında anlattık.
Nasıl buluyorsun Real Madrid'i?
Onları geçmeden önce biraz konuşalım istiyorsan.
Tabii. Real Madrid'i nasıl buluyorsun?
Gene bir gol attı diye bir Arda Güler güzellemeleri başladı hemen.
Ben onu merak ediyorum.
Bir tane gol attı diye. Bak ben Türk futbolcuların mesela yorumlarda falan görüyorum. Bana Arda Güler'i beğenmediğim için tabii biliyorlar takip edenler beni. Bana yükleniyorlar o konudan. İşte Arda Güler sen Türk düşmanısın falan filan diye de ben Türk düşmanı falan değilim. Bak Kenan Yıldız'ı en az 5 dakika övdüm programın başında. Neden? Görüyorum gözlerimle. Gelişimini görüyorum. Fiziki gelişimi inanılmaz çalışıyor. Tıkır tıkır baklava. Yani karın kasları gücü güçleniyor çocuk. Zaten güçlendi o kadar belli oluyor ki inanılmaz goller atıyor Kenan Yıldız şu an Juventus'ta. Bu turnuvada da inanılmaz goller atıyor. Ve inanılmaz süratli, hızlı. Ben sprinter, hızlı, çalım atan, fuleli oyuncu seviyorum.
Ben de. <clears throat>
Şimdi Arda Güler tam gol attı da yani attığı takım Pachuca.
O pozisyonda zaten onu da artık atmayacaksa Real Madrid'de işi ne zaten? Orada golü çocuk Trent Alexander-Arnold bindiriyor. Gördüysen golü bilmiyorum. Kesiyor içeri. O genç yeni santrfor çocuk bırakıyor Gonzalo.
Gonzalo.
Köşeye atıyor Arda Güler ama yine baktığım zaman oyunda yine yavaş, yine yetersiz görüyorum ben. Yani Kenan Yıldız'daki gelişimi Arda Güler'de göremiyorum Gökhan. Bak göremiyorum. Ve ben yani hala inatla söylüyorum, oynamayacağını düşünüyorum yeni sezonda Arda Güler. Bu takımda yer bulamaz. Bak gene yedek kalacak eğer kalırsa Real Madrid'de ki Real Madrid zaten inanılmaz bak savunma zaafları olan bir takım. Turnuvada görüyoruz bak Pachuca bile böyle bir 15-20 dakikada 3-4 tane gol kaçırdı. Rondonlar, Mondonlar vuruyor vuruyor şey çıkartıyor. Courtois. Real Madrid savunmada inanılmaz problemler yaşayan bir takım ve Xabi Alonso zırt pırt, Xabi Alonso şu an denemeler yapıyor.
İnanılmaz.
Her maç ayrı 11'le oynuyor. Zırt pırt oyuncuları değiştiriyor. Mesela Arda Güler ilk maçta yoktu Arda Güler ona bakarsan. İkinci maçta 11 oynadı.
Huijsen'i nasıl buldun? O stoper Huijsen. Real Madrid'deki.
Kim?
Huijsen.
Ya abi yapma gözünü seveyim Gökhan. Bu Real Madrid bu savunmayla falan elek olur bak İspanya Ligi'nde. Barcelona'yla baş etme şansı yok. Ya tabii ki bunlar oynamayacak savunmada. O ayrı konu ama yani Militao zırt pırt sakat abi.
Yani bugün Rüdiger'in oynaması.
Rüdiger sakatlanıyor çok. Yani bak bir
Rüdiger'in oynaması bekleniyor bugün Mert Doğan.
kimin?
Rüdiger'in dönmesi bekleniyor.
Bakalım şöyle yani ben yani tahmini 11'lere bakalım. Yani benim gördüğüm sayayım bak beklenen 11'leri.
Ben Rüdiger'i gördüm sanki. Sen.
Salzburg'da kalede Zabiewski, Kratsik, Rasmussen, Gadu, Lainer, ortada Nene, Bistrup, Diabate, Glock, ileride Onisiwo ile Baydo. Real Madrid kalede Courtois, sol bek Garcia, Huijsen, bu genç Huijsen, Tchouameni, Alexander Arnold, göbekte Rodrigo, Arda Güler, Valverde, Bellingham, Vinicius Junior ve Garcia, Gonzalo Garcia. Böyle bir 11 bekleniyor tabii. Bilmiyorum.
Bende de Rüdiger yazıyor ya. Bilmiyorum Rüdiger döner mi oynar mı da.
Yani Gökhan, Xabi Alonso her maç ayrı 11'le oynuyor. O da şimdi tabii takımı tanımaya çalışıyor. Yani oyuncuları gör, yani tabii ki bilinen oyuncular ama şimdi Alexander Arnold yeni geldi. Yani genç futbolcular var, yeni transferler var. Yani o da bir deneme süreci içerisinde ama ben Real Madrid bir şey diyeceğim. Hiç beğenmiyorum. Bak ben bir Real Madrid, yani çok büyük bir Real Madrid taraftarıyım. Çok severim ama yani bu takımın, bu kadronun böyle Bellingham'larla falan bu formdan düşen Rodrigo'larla yani Vinicius yani gelişimi durdu. Yani formu kötü. Çok zor işi. Gelecek için söylüyorum.
Yani bazı oyuncuların piyasa değeri inanılmaz mı? Yani 180 milyon euro verir misin Bellingham'a ya?
Ya sen o değil de Wirtz'i nasıl kaptırırsın Liverpool'a ya? Real Madrid sen Florian Wirtz'i nasıl kaptırırsın Liverpool'a? Senin alman lazım. Yani Arda Güler mi oynayacak abi? Bellingham'lar falan mı oynayacak Real Madrid'de? Ya Ya şimdi neyse konuşmak istemiyorum da yani. Ya olmaz kardeşim, olmaz. Koskoca Real Madrid Arda Güler'le Bellingham'la olmaz ya. Forvet arkası falan. Ya Wirtz'in falan gelmesi gerekiyordu ki geçen seneden beri Wirtz'i kovalıyor Real Madrid. Gitti Liverpool'a kaptırdı Wirtz'i. Ya bir oyun, bir orta sahada bir oyun lideri lazım Real Madrid'de Gökhan.
İleride evet.
Yani bir beyin lazım. Kusura bakmayın, bu beyin Arda Güler olamaz. Bellingham da olamaz. Olamaz. Zaten Modric falan bıraktı gitti.
Mesela
Valverde de olamaz.
olma şansı yok. Daha hareketli, oyun kurucu böyle şey lazım. İleride pasör, araya salan, yani böyle asist özelliği yüksek.
Ya Wirtz lazımdı işte.
Bellingham falan değil yani bu. Odegaard gibi olması lazım Mert Doğan. İşin açıkçası öyle bir oyuncu lazım.
Ya seneye Şampiyonlar Ligi'ni 3 takımdan biri alır kardeşim.
Bir,
Net belli oldu artık. Yani Real Madrid son anda Perez şov yapmazsa, gidip onu bunu almazsa, bir anda Gyökeres'ler onlar bunlar gelmezse, yani inanılmaz futbolcular. Yani Liverpool, Paris Saint-Germain, Barcelona. Bu üçü arasında geçer seneye Şampiyonlar Ligi. Diğerleri hiçbir şey yapamazlar, öyle söyleyeyim. Net.
bana da öyle geliyor. Bu Liverpool ile bana yani özellikle yaptığı iki hamleyle Frimpong ve işte senin beğendiğin Wirtz'le çok büyük iki transfer yaptılar.
Wirtz. Ya zaten Salah var Gökhan. Zaten Salah dur daha transfer dönemi yeni başlıyor. Dur belki daha neler alacaklar yani.
Orta sahaları çok iyi oldu Mert Doğan ya.
Evet.
Szoboszlai, o hepsi yaratıcı özellikleri yüksek oyuncular.
Evet.
Ne diyorsun maça? Bugün kapatalım.
Ya şimdi şöyle tabii bu arada Real Madrid'in ben tabii anlattım. Kötülüğünü anlatıyorum ben Real Madrid'in. Yani bak Salzburg yenerse falan şaşırmam ben Real Madrid'i. Real Madrid şu an evet yani ben de zaten her maç gol yiyen Real Madrid'in ben bu maç şeyini yani riskine girmem.
Nene falan çok iyi oyuncu bence. Ben gol atacağını düşünüyorum vallahi.
Hele Real Madrid'e asla güvenmiyorum. Real Madrid'de falan. Ha beraberlik alırsa Al Hilal'le çıkacaktır diye düşünüyorum. Ben bahsimi şuna göre aldım. Bu savunmayla Real Madrid hiçbir şey olmaz Real Madrid'den. Benim tutturanım 1.40'dan ev 0.5 üst. Yani Salzburg en az bir gol atar olacak. Real Madrid her maç Pachuca'dan bile gol yedi.
Ben Real Madrid'in bu gollü mücadele, ben gollü geçeceğini söylüyorum. Bu gollü mücadeleye kazanacağını düşünüyorum. O yüzden maç sonucu ve 2.5 üst diyeceğim. Oranı 1.36.
Evet.
Hatırlatmaları yapayım ben istersen Mert Doğan. Senin kuponun bol.
Aynen öyle.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirim çanını açmayı, bol bol beğeni ve yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Sizleri seviyoruz. Sponsorumuz Tuttur'a da teşekkür edeyim.
Evet.
Kupon yapalım.
Gökhan kupon ben zaten söyledim. Biraz spoilerını verdim programın ortalarında. Ben tek maç aldım. Tek maç atacağım. Ben Al Hilal'e güveniyorum. Asya Kutası'nın en iyisi bana göre. Ve Pachuca yenip bu H grubunda bir üst tura çıkacaktır Al Hilal. Simone Inzaghi önderliğinde. Benim kuponum şöyle. Al Hilal Pachuca mücadelesinde 1.84'ten 1 ve 4.5 alt diyorum ve tek atıyorum.
Benim kuponum da şöyle: Salzburg Real Madrid maç sonucu 2 ve 2.5 üst oranı 1.36. Juventus Manchester City karşılıklı gol var oranı 1.59. Toplam oranı 2.18.
Herkese bol şans. Yani artık ikinci turlar başlıyor.
Yarın beraberiz.
Maçlar olduğu sürece bizim de yayınlarımız devam edecek. Ta finale kadar. Yani bu turnuvayı adım adım takip ediyoruz. Ekibimizle birlikte ve Gökhan'la birlikte sizlere de yorumluyoruz. Hemen hemen her gün yayında oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum ben.
Tuttur'un sunduğu Canlıcı sona erdi.
Tuttur tuttur baby, haydi heyecan olsun baby.